Türk milleti ordusunu yalnız bırakmadı. Son günlerde şehit haberleri üzerine Türk gençliği harekete geçti. Gönüllü askerlik başvuruları patladı. Artan terör olayları üzerine askerlik şubelerine rekor başvuru yapıldı.
Evet, burası tamam.
Batı'da görevli subay, astsubaylarsa doğu görevi için dilekçe verdi. Açıklama Genelkurmay Başkanlığı'ndan geldi. Kahraman Türk gençliğine fedakarlığından dolayı teşekkür edildi. Yaşanan terör olayları nedeniyle çok sayıda vatandaşımız askerlik şubesine başvurarak Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde terörle mücadelede görev yapmayı talep etti. Asil milletimizin kahraman ve duyarlı evlatlarının talepleri Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları tarafından takdirle karşılanmış, duygulandırmış ve motivasyonlarını artırmıştır. Bu ulvi talepleri nedeniyle vatandaşlarımıza teşekkür ederiz.